Herkes aynı kişi alacak.
Evet.
Kendine o kadar emin ki kocaman ben yazdım.
<laughs> Oo,
<laughs>
Oo!
bu olmaz.
Dehşet bir biplenme sekansı yaşandı.
Kapatıyorum artık konserleri. Hayır.
Bir şey kaybetmem de kazanırım.
Hazırsınız.
O derece. Hazır.
Bir saniye, bir isim daha eklemek istiyorum buraya.
<laughs>
Bir ufaktan vardı.
Merhaba arkadaşlar, P U B G Mobile Espor Türkiye kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Size takımın enlerini soracağım. Cevapları tahtaya yazıp ardından cevaplar hakkında yorum yapmanızı bekliyorum.
Evet, başlayabiliriz.
İlk sorumla başlıyorum.
Başla.
Takımın en uykucusu.
Abo belli baba, bu belli işte.
Oo.
Sen ne yazıyorsun?
Kalemim yok benim. Kalemim yok.
Ya yazmasa da olur ya. <laughs> Ya biliyor zaten.
Ben şimdi bensem ne yazayım? Ben mi yazayım, ismimi mi yazayım? Ben mi?
<laughs> Ben sen de.
Ben.
Oğlum niye çeviriyorsun? Aynı anda çeviriyorsun.
Abo.
Peki neden Arda?
Çok netsiniz yani.
Abi şöyle şöyle açıklayayım.
Çok çok uyuduğu için.
Ben bak sekiz saat uyudum uykum oluyor, tamam mı? on saat uyudum uykum oluyor. on iki uykum oluyor. on dört uykum oluyor.
Kaç saat uyuduğunda alabiliyorsun uykunu?
Alamıyor.
Al abi.
Alamıyorum.
Ben ne zaman uyandırırsam o zaman uyuyor.
Ya yirmi dört saat uyusam gene uykum olur benim.
dört saat uyusan aynı mı peki?
Abi bak şöyle bir şey var. Gece erken saatte yattığımda alabiliyorum mesela. Gece on, on bir, on iki o civarda yattığımda.
Yattığın saate bağlı yani. Ne kadar uyuduğuna değil.
Ben on üç ben on üç on dört saat uyuyan insan ilk defa gördüm, o da Arda. on üç on dört saat bak, abartısız.
Gece yatarken süpürge açıyor, açıyorum. Onun, onun da bir şey olabilir aslında.
Olabilir.
Olabilir.
Mayıştırıyor. Ben zorladığımda max on iki on üç falan çıkıyor.
Mayıştırı olabilir.
Arda da rahat çıkıyor bu.
Şu an bıraksak bir on iki saat uyur musun?
Uyurum vallahi şu an on iki saat uyurum.
Fazla uyur. Net fazla uyur.
Peki uykudan bahsetmişken takımda en çok kim horlar?
Sorma. Bunu ben...
Bu soruyu var ya sadece ben bilirim. Çünkü hep, hepsine sadece ben kaldım aynı odada.
Ben de kalmadım. Aa, kaldık kaldım.
Kaldım sana nasıl saymadım?
Ben de kaldım.
İşte sadece ben cevaplayabilirim yani. <laughs> Nereden biliyorsun sen?
Ben biliyorum kim.
Kalmadın ki hepimizi.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Abi bir şey diyeceğim, bende cevap yok bu arada çünkü hiçbirini zorlamıyorsunuz ki.
Sen bana kalmadın. E, a, ara...
Abi yazın, akıl, akıllı biri varsa yazsın işte yani.
Hazırsanız çevirebiliriz.
Yazıyor.
Beni yazmadıysa hiçbir şey bilmiyorum. <laughs>
Oğlum ben ne alaka?
Hayır, Sports.
<laughs>
Ben
Abi yazacak isim yok, hiçbiri horlamıyor.
ben bazen horluyorum ya. Bazen şikayet geliyor.
Ben hiç denk gelmedim.
Ben
Tamam.
Ben Berk'in o potansiyeli görüyorum. Ben o yüzden yazdım. Denk gelmedim.
ben hepsiyle kaldım.
Ben yorgun yor, yorgun olduğum zaman horluyor.
Yorum yapayım.
Bir ufaktan vardı. Bir ufaktan, bir ufaktan, bir ufaktan gelirdi Malezya'da, bir ufaktan gelirdi.
Ben hepsiyle kaldım. Bir kere orladılar.
Kim? Ciddi mi diyorsun?
Evet.
Evet, ben de duymuştum onu orada.
Turnuvaya geç kalma ihtimali olan kim?
Abo.
Turnuvayı bile kaçıracak kadar geç kalan.
Yazın abi.
Yani yazdığım isim geç kalmadı ihtimal var.
Çok çok net. Çok net.
E, hazırsanız çevirebilirsiniz.
Çevirelim mi?
Çok farklı.
Farklı cevaplar var birbirinden.
Ama beni daha görmediler.
Evet, Tospi daha görmemiş.
Bak
Evet, beni daha
Sos bir daha
ben, ben yazdım.
görmediler.
Hepsini biliyorum.
Ben hariç hepsi.
Ya yürü git ne altı.
Doğru dedim.
Senden önce inerim hep.
Ne? Bak abi anında tek uyanan benim. Sabah hepsini ben uyandırdım bu arada.
Polo Polonya'dan Polonya'da önce iniyorduk bu arada. Ezellik Ezellik kalırken önce iniyorduk.
Ben ve Arda.
Polonya'da bir kere otobüs bırakıp gitti Tospi.
Berkin de. Sen, yok.
Anıl'la bizi...
Seni bırakmış mıydı?
Abi Berkin abi de Berkin abi de bıraktı gitti.
Bırakmış mıydı?
<laughs>
Benle Ezel, benle, benle Ezel kalmıştık.
Offline turnuvalarda en çok bağıran oyuncu kim?
Nasıl yazmışım ben? Kendi yazımı okuyamadım. Çevirdiler.
Wild Wild, Arda, ben ve Berkin abi.
Ama bu sorular çok şey. Ben, ben de hiçbirini görmediler daha.
Vay lan vay.
Ama Arda geçer beni. Net geçer.
Adamın, adamın sesi kısıldı.
Vallahi sesim kısıldı. Bir hafta konuşamadım abi.
En son böyle dedi.
Abi var ya, çay içtim, onu içtim, ıhlamur, ana çayı, o bu geçmedi yani.
P M G C maçlarında sesi böyle derler.
Adam bayıyor. Helal helal. Bağırmaya başlıyor.
Sizin daha önce Tospik'le aranızda bağırmadan dolayı bir vukuat var sanırım.
Aynen.
Var. <laughs> Var. Ama ben yapmadım bunu.
İki şıklı bir soru soracağım. Buna çok uzun yazmamak için A veya B yazabilirsiniz. P M G O'da her maça Sylas olmadan başlamak mı? Yoksa her maç son altıya kalıp fakat son altıda Wild ve Doxy'nin olmaması mı? A ve B şıkkı olarak yazabilirsiniz. Hazırsanız çevirebilirsiniz. Herkes kendinden vazgeçmiş.
Niye?
Ben de benlik soru yoktu.
Ne oldu?
Oğlum ben...
<laughs> Ben takılıyorum keyfe keder.
Abi şimdi şöyle
Oğlum son altıya kalınca puan alırsın.
İyiyiz, yeniriz, çıtırız.
Oğlum tamam da.
mesela maç baş ilk
Ama tamam da şöyle düşün. Bu adam yönetebilir bu adam.
Ben öldüğüm zaman yön daha iyi yönlendiririm sizi yani.
ama üç kişi kaldık.
E ne olacak?
E, üç kişi kaldın.
Ama üç üç kişi üçüncü alanı getirmek zor.
Tamam. Son altıda bine gidecek pozisyonda ikiniz olmadığınızda.
Son altı kişi değil, altı takım bu arada.
Ama iki ama ikinci üçüncü olabilir gidebiliriz.
Tamam, son altı takım varken bu adam seni win, win de aldırabilir kendisi yokken.
Evet.
Ama üç kişi
İki kişi mi kalmak, üç kişi mi kalmak?
ama birinde son altıdasın, direkt garanti son altıdasın.
Ben
O her, her maç son altı bir de her maç.
Her maç son altıdasın.
tamam gene her maç son altı yaparım ben ölürsem size.
<laughs> Güveniyorum.
<laughs> Değiştirdim. Hemen hemen ikna oldum derhal.
<laughs>
Onaylıyorum.
Özbekistan'da yaşayıp P M G O şampiyonu olmak mı? Yoksa Antalya'da kalmaya devam edip ikinci olmak mı? Çevirebilirsiniz.
Dur ben yazmadım.
<laughs>
Yazalım.
Üç.
Abi bir de değişiklik iyidir ya.
Şampiyon olup Özbekistan'a bir sene kalacağım.
Özbekistan.
La kalırım ne olacak ya?
Özbekistan değişiklik iyidir ya. Bir sene kalalım.
Ben keyfime keyfime düşkünüm biraz o yüzden.
Harika görüntü, harika, harika görüntü. Eller bir arada, kupa havada. Şampiyon Regnum Carya.
Vallahi.
Ben çok da umurumda değil keyfim falan.
Ben de kadar ya.
Şampiyon olsam yeterli.
Yeni sorum geliyor. Takımın en üşengeci kim?
Ben bence belli ya.
Değil bence.
Bence belli.
Değil bence.
Çok belli.
Evet, hazır mı herkes?
Hazır.
Bir saniye bir isim daha eklemek istiyorum buraya.
<laughs> Arda cümle yazdı.
Kurt Styler yazdı.
Evet, çevirebiliriz.
Çeviriyorum.
Arda, Loxi, ben kendimi söyledim.
Bak.
Ben kendimi biliyorum.
Sende yok bu arada.
Ben üşengecim kanka. Yani çok göstermedim.
Oğlum diyorum ben bence herkes de var yani.
Zorunluluk, zorunluluktan yapıyorum yani bazı şeyleri. Güzel.
Nefret ederim. <laughs>
Ben abi ben Mahmut'ta çok gördüm ya. Her şey bir bahane çıktığı için üşeniyor.
Size Bahamalarda bir tatil hediye ediyorum. Yanınıza da takımdan birini alabilirsiniz. Kimi alırsınız?
Ver abi ver. Çok basit bir soru.
Takımdan da birini.
Evet, bir kişiyi alabiliyorsunuz.
Herkes aynı kişiyi almaz öyle. Herkes aynı kişiyi alacak.
Evet.
Herkes aynı kişiyi alamaz. Bir kişi kendisini alamıyor çünkü.
Bir. Bir ben. Ben yazmadım daha bir saniye.
Budur Arda yazmadı.
Al.
Bir de ben ben ayıramam.
Al yaz.
Hayır kardeşim, bir kişi alabilirsin.
Ben ben takım arkadaşı ayırmam.
Özel uçak ve iki kişilik.
Hayır. Ve tamam iki koltuk mu var?
Sığmıyorsunuz. Evet.
Tamam bir koltuğa iki kişi otururuz.
Hazırsanız çevirebilirsiniz o zaman.
Benim, benim yazdın.
Evet.
Kimi yazacağız?
Gö gözlerim dolu alacağım.
<laughs>
Herkesin Arda'yı yazıp Arda'nın çok arada kalması bu arada.
Ben de Mahmut'u yazdım.
Bir, Tosbik sen kimi yazdın?
Gerçekten çok belliymiş.
Arda'yı mı yazdın? Sen?
Arda yazdım.
Ben dedim abi biliyorsun.
Aranızda en iyi yemek yapan kim?
Öyle bir O yaptım ki buraya.
Şey mi? Berko mu?
Abi yazdım.
Yazdım.
Al Mahmut.
Ben yazdım.
Yazdık yazdık. Çevirin.
Çeviriyorum.
Açık ara farkla Tosbik.
Bitmiştir abi.
Kendime o kadar emin ki kocaman ben yazdım.
Ne yaptı da sizi bu kadar etkiledi?
Vallahi geçen Tosbik yemek yapmayı biliyor.
Yemek yapmayı biliyor ya. Biz yemek yapmayı bilmiyoruz üçümüz büyük ihtimal.
Tosbik geçen bir tavuk yaptı bize, böyle bir şey yok ya. Çok güzeldi vallahi.
Takımdan kime borç vermez? Yani kimin ödememe ihtimali daha fazla olur gibi de düşünebilirsiniz soruyu. Hazırsanız
Çevirelim mi?
Hazırım.
çevirebilirsiniz.
Hazırım. Mahmut sana vermezmiş.
Arda'ya baksana. Sen ne yazdın?
Ya böyle bir ihtimal yok zaten.
Sen?
Ben kendime vermem.
Hepsini, hepsini veririm.
Oğlum kendin diye bir şey yok.
Yani bak öyle bir soru yok, yazacaksın.
Öyle bir şey yok. Ben hepsine veririm.
Şey gibi, kredi çekmem gibi bir şey.
Abi hepsinin yerinde olayım, kendime asla borç vermem. Benim elimden bir şekilde uçup gidiyor.
Takımın en trip atan hanginiz?
Abi.
<laughs>
Ver yazın hele ver. Ver, ver şunu.
Yazsın abi, hepimiz katılacağız.
<laughs> Baba bir şeyler çekmiş belli ki.
Yazmama hiç gerek yok.
<laughs> Evet, birkaç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Dertli bu konuda.
Yok.
Ulusa sesleniş minimalinde bir açıklama.
Çevirelim mi?
Gerçi yok ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa.
Oğlum ne yazıyorsunuz ya?
Yazdım.
Hazır mısınız?
<laughs> Arda söylemeden çeviriyor.
Pardon.
Arda'ya baksana uzatarak yazmış.
Oğlum Mahmut bu nasıl yazıyor?
<laughs> Tosbik sen kim yazdın?
Oğlum yazmayla...
Loxi.
Ben ben Arda Arda'nın gelmedim orada.
Ağır bir Loxi söyleme.
Arda denk gelmedim hiç tribine.
Aman denk gelmesin arkadaşlar. Allah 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 korusun yani. Çok kötü, çok kötü, çok kötü şeyler olabilir.
Anlat kanka bir şeyi. Ciddi mi ya?
Dur ben, ben de şimdi anladım.
Çok kötü şeyler yaşayabilirsin yani.
Kanka ben benim de aklıma geldi biliyor musun? O yüzden kendimi yazdım.
Peki anlatılacak bir şey mi?
Şu an yayın
Kanka
Şu an, şu an
ortasında
Kayıt dışı.
değil, şu an kayıt.
kayıt.
videodan sonra.
Tamam.
<laughs>
En çok trip atan açık ara Loxi mi gerçekten?
Ben Arda'ya denk gelmediğim için başka seçenek kalmıyor.
Evet.
<laughs>
Yani garip ya.
Garip, garip, garip bir çar.
Bilmiyorum yani. En son ne yaptı mesela?
Bir şey yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz ya.
En son ben oyuna çağırdım. Girmeyeceğim dedi.
He mesela o var mesela.
Tripli, tripli bir şekilde söyledi. Ben gerçekten üzüldüm. Ya ben bunu hak, hak etmedim. <laughs>
O zaman beyler size bir hak verildi. Birini seçmeniz gerekiyor. Takımdan biri yirmi dört saat boyunca susacak.
Ne yapacak?
Susacak.
Sessiz kalacak evet.
Baba cevap belli, cevap belli baba. Direkt yaz. Direkt yaz. Direkt yaz baba, direkt yaz, direkt yaz.
Ver abi kalem versene. Kalem ver kardeşim. Kalem ver kardeşim.
Oğlum ben çok kararsızım ya.
Evet, ben susarsam olmaz yani.
<laughs>
Düşün ya, bu turnuva esnasında olabilir. O yüzden mantıklı şeyler düşünün yani.
Aa.
Yo yo turnuva esas değil, normal bir gün.
Hayır bu yirmi dört saat bak. Şu an
Şu an şu an şu
<laughs>
şu
an
Off day, off day.
an yirmi dört saat.
şu an
Off day.
Off day.
şu an buradan çıkınca yirmi dört saat.
Tamam sussa hiçbir sıkıntı olmaz. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Hiç var ya abi uf hayat.
Hayatta bir şey kaybetmem de kazanırım.
Hazırsınız.
O derece yani.
Kaybetmem kazanırım.
Hazırsanız çevirin arkadaşlar.
Adam kendisini yazıyor.
Oğlum ne yazarım belli, ben de değiştireyim. <laughs>
Bak şimdi başka birini yazsa kanka ona sallamış gibi olacak. <laughs> Kabulleniyor artık.
Çok mu konuşuyor?
Çaresizliği kabullenmiş.
Doğruları konuşuyoruz, çok değil yani.
Abi konuşma değil ya.
Doğruları konuşuyoruz.
Mahmut sen anlatmak ister misin?
Dediğim gibi doğruları konuşuyorum hep. Ondan yani.
Zaten bir önceki videoda dedikodu yaptığı da ortaya çıkmıştı. <laughs>
<laughs>
Abi şeyden anlayabilirsin dışarıdaki. Poligon mevzusu. <laughs>
Oğlum ben nereden bileyim gerçek silahla ateş edildiğini?
Takımdan biri bir gün boyunca sen ne dersen onu yapacak. Bunun kim olmasını istersin?
Bizim büyük ihtimal üçümüz, üçümüz seni seçeceğiz kanka.
Dü- düşünüyorum.
<laughs> Öyle duruyor.
Beni, beni mi?
Diyor Berkin'i.
<laughs>
Ben her gün yani ne istesem yaptırıyorum valla da yani kimi özellikle böyle birini seçsem
Yaptırmak derken ben ben her dediğimi tamam olacak değil mi?
Evet.
Tamam.
<laughs> Ne, ne yazdığını anladım.
çevirelim mi?
Hazırsanız çevirin.
Abi haksız bir konu açacağım diyeceğim ki.
Herkes farklı söylemiş.
Bu, bu doğrudur. Susacak.
Yok be kimse Arda'yı söylememiş.
<laughs>
Ben Okan yazdım.
Sen, sen beni niye yazdın? <laughs>
Oha!
Ben sana ne dediğini yapmadım. Ben hak etmedim ben bunu.
Mahmut abi ya. Net Mahmut yani.
Yani gördüğün gibi abi sistem oynuyorlar biz.
Allah tahtayı düşürdü. Kimin dinlediği müziklere tahammül edemiyorsunuz?
Kavga çıkardı.
Mahmut.
Yani tahammül edemiyorum değil.
Yani arabayla uzun yola gidiyorsunuz.
Berkin'inkine denk gelmedim.
Arabayla uzun yola gidiyorsunuz beyler. Aranızdan biri müzik açacak. Şu açmasın. <laughs> Allah'ınız varsa telefonu buna vermeyin dediğiniz.
Bu adam bu adam açmasın bence.
<laughs> Beni, beni yazdı ya.
Berkin'inkine denk gelmedim.
Beni yazdı.
Arda'ya da denk gelmedim.
Ben yazdım.
Arda'ya denk geldim, pardon, Arda'nınkini beğeniyorum.
Hazırsanız.
Abi ben... <clears throat> Beyler dur ben, ben, ben çevirmedim.
Oğlum kalem yok Arda.
Ben, ben, ben çevirmedim.
Lan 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 yaz hemen, yaz hemen.
Beyler ne yazdınız?
Vay lan.
Lan
Her gün her gün size televizyonda konser veriyordum lan. Kapatıyorum artık konserleri. <laughs>
Abi, ya efkarlı şarkılar dinliyor böyle. <laughs>
Bak bende ortası yok.
Çok garip şarkılar ya.
Çok çok garip. Mix'te iki tane mix var. Bir tanesi efkar, bir tanesi çok alakasız.
Geçen sen ne dinliyordun lan? Garip bir şey dinliyordun.
Ben.
Bir taraf Iron Maiden falan, bir taraf Azer Bülbül. Ortası Sansar Salvo. Bu şekilde.
Ona da hiç tahammül olmuyor biliyor musun?
Sizin daha konser monser yok lan. <laughs> Kapatacağım odanın kapısını.
Arkadaşlar son sorumu soruyorum.
Evet.
Duşta en uzun vakit geçiren kim?
Çok belli.
Ha.
Kendinden emin.
Ben de. Tamam kapattım abi hemen.
<laughs> Demin de uzun uzun açıkladın, herkes seni yazdı.
<laughs> Abi biliyordum.
Şunun şarkıları böyle, onun
Abi
Duşta duş
şarkıları böyle.
neden?
alırken duş duş alma duş almak değil mi?
Evet, duş alma.
Duş almak.
Hazırsanız çevirebilirsin.
Herkes kendini yazmış. Yo, beni yazmışsın lan.
Yo. <laughs>
Şurada herkes ben olarak gördüm.
Ben sadece. Bence ben ya. Arda nasıl oğlum?
Abi ben uzun.
Sen bana Arda'nın hiç duşa girdiğine dikkat etmiyorsun da.
Ne oluyor biliyor musun?
Bu, bu ne kadar duruyor sen biliyor musun?
Arda yukarıda girdiği için
Ne kadar duruyor Arda?
Vallahi çok sürüyorum abi.
kırk dakika.
Ne oluyor biliyor musun?
<laughs> Ne
Oğlum Arda'yla ben kalıyordum her gün. Hemen çıkıyordum.
Senle yanlış yapmadın. Re rekoru kaç biliyor musun? Bir, bir saat yormuştum ben bunu. Daha fazla olabilir.
Ha ben de ben de o olabilir.
Abi dalıyorum bazen böyle, bir de müzik açık oluyor, bir de sıcak su rahatlatıyor. <laughs>
<laughs>
Bir açıyorum sıcak suyu, yarım saat bir saat oluyor bazen.
Turnuva da turnuva diye fazla kalmıyordur.
Yani turnuvada acelemiz var diye fazla kalmıyor.
Evet arkadaşlar, katıldığınız için çok sağ olun. Şimdiden P M G O'da başarılar diliyorum. Biriniz benim için kapanış yaparsa sevinirim. Yapın.
Oğlum Arda çevirdi, bir anda çevirdim.
Belki sen de.
Arda sen yapıyor musun?
Arkadaşlar görüşmek üzere. <laughs>
Görüşürüz.